Baş edebilirim sanıyordum. Ama aklım kalbime söz geçiremiyormuş. Ben de hiçbir şey değişmemiş ona karşı. Onu her gördüğümde anlıyorum. İçimdeki ateş hiç sönmemiş. Ona olan duygum hiç azalmamış.
Dizimizin yeni bölümünde, Hira'nın Orhun'un aşkını itiraf etmesine şahit olmasıyla Hira Orhun'dan uzaklaşmak istese de pek başarılı olamayacak, Hira'dan kalbine söz geçiremeyecek, Orhun'a olan öfkesi Sahra'ya olan yardımıyla son bulmuş olacak, ama Zerrin Hira ve Orhun'un aşklarının önüne geçmek için bir hamle yapmak isteyecek, Afife'yi bu konuda kullanmak istese de bu pek kolay olmayacak. Afife hala Zerrin'in aile sorunlarına karşı kurduğu planları pek de normal karşılamayacak, öte yandan Aziz ise Elif'i saklamak için yeni bir yol bulmaya çalışacak, bu hem Aziz İÇŞN hem de Elif için oldukça zor olacak. Görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayınız, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.